Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisiniz, keyfiniz yerindedir. FIFA Mobile'in son göreviyle karşınızdayız. Bu son görev ne oluyor? Yeni sezonda, yani yeni çıkacak oyun F C Mobile'da avantaj sağlıyor bize. FIFA Mobile her zaman bu şeyi yapıyor. Son görevinde yaptığımız, kastığımız, e, görevi yeni sezonda bize avantaj olarak sunuyor. Bu oyunda da böyle bir avantajla yine karşımıza geliyor. Eğer oyunu oynamadıysanız ve F C Mobile, yani yeni bir oyun çıkıyor, ben bunu oynamak istiyorum diyorsanız buradan başlayın. Haftada bir kere oyuna girerek, e, yeni sezonda avantajı kapabilirsiniz. Arkadaşlar yapmamız gereken çok basit. Yeni sezonda avantaj yakalamak istiyorsanız şu gördüğünüz kaptanlık pazubandı var ya, bunu almak olacak. Bunu da nasıl alacağız? Gireceğiz. Şu görevlerin şu, şu maçları yapacağız. İlk hafta bu maçları yaptırıyor bize. Sonra haftaya şu üç maçı, sonraki hafta bu üç maçı, sonraki hafta bu üç maçı ve en sonunda şu üç maçı yaparak, tamam mı? Bu kaptanlık pazu bandını alıyoruz. Bu kaptanlık pazu bandı burada açılıyor ve alıyor. Sadece bir tane alabiliyoruz. Ve şuradaki geçiş, yani yeni sezona geçtiğimizde buradaki üç oyuncudan hangisini alırsanız normali yüz on altılık, bunlar kaç? yüz on altılıkları FIFA Mobile'deki hesabınıza, yani bu hesabınıza entegre olacak. Ee, seksen sekizlik ve seksen dokuzluk kartları ise yeni sezonda bizim hesabımızda olacak. Yani yapmanız gereken çok basit arkadaşlar. Sadece yapmanız, yeni sezonunda oynamak isteyenler için şu önemli, önemli maçlar mı? Aynen, önemli maçlar görevini yapıp şuradan pazu bandı almak. Pazu bandı aldıktan sonra geçişten de istediğimiz bir oyuncuyu, hangisini yeni sezonda oynamak istiyorsanız bunu buradan alarak şunu normal FIFA hesabınıza, bunu da F C Mobile hesabınıza entegre ediyorsunuz. Ee, önemli maçlar değil, kulüp kurma. Kulüp kurmada ise FIFA Mobile oynayanlar için burada normal paket açmalar var. üç bin yetenek toplarsanız buradaki her şeyi alıyorsunuz. Mesela neler veriyormuş? Yüksek yüksek şeyler veriyor ve oyun artık sonuna geldiği için bunlar pek önemli değil. Ben sadece şu an paket açmak istiyorum. Şunlardan birini de almak istemiyorum. Benim için hiçbir önemi yok. Ee, şuradan da yapmanız gereken bir şey var. Kurucu ol modundan da, e, bölümünden de. Şurada katıl var. Bu katıla tıklarsanız arkadaşlar yirmi dört saatte bir yenileniyormuş. Şuradaki sayıya ulaştıktan sonra, yani bu oyun oynayanlarla alakalı. Şuradan bu ücretsiz olarak açılıyor. En sonunda da ne varmış? elli milyonda da Bunları alıyoruz. Bunlar önemli değil. Yani yeni sezon oynamak isteyenler oyuna girsin. Haftada üç maç atarak önemli aşamalar maçlarını tamamladıktan sonra şuradaki pazu bandı alıp geçiş bölümündeki üç oyuncudan birini alarak yeni sezona geçebilirler. Şu alttaki kulüp puanı. Bu kulüp puanı tamam burada var. Oyuncu takasından da on beş tane alabiliyoruz. Ama bunu nerede kullanıyoruz ben bunu anlamadım. Yani şu an yok. Herhalde şu yakındaki bölümünden gelecek. Gibi gibi gibi. Şimdi ben de şuradan bir paket açayım arkadaşlar. Hiç şunu biriktir, şunu al, bunu allarla falan uğraşmayacağım. Ne var burada? Gereksiz. Şuradan bir tek tek paket açalım bakayım. Güzel bir oyuncu falan çıkacak mı? Tabii ki çıkmıyor. Aa çıkıyormuş. yüz sekizlik satılıyor mu bunlar? Ya satılmayan oyuncuların burada ne işi var? yüz sekiz. O zaman tek tek açayım. Heyecanı kaçmasın. Belki yol falan gözükür. Şöyle ikinci paketimizi açalım. Yol gözükme var mı acaba? yüz sekizlik bir abimiz daha çıktı. Devam edelim arkadaşlar. Zaten şu, şu paket de, üçgen paketi de yüz onluk. Bunlar satılmıyor herhalde ya. Evet satılmıyor. Ama merkez orta saha kullanabiliriz. Ee, zaten şu üçgen olan üçgen şekli ve renk olarak da F C Mobile'de zaten bu temayla karşımıza çıkacak üçgen şeklinde. Şurada içinde F C yazıyor. Şu an FIFA Mobile yazıyor ama. Hadi oğlum güzel bir şey var, kullanayım seni ya. Başka ne var? Kaç kaldı? üç tane açılım hakkımız var. Bir tane böyle yüz on ikilik falan bir oyuncu gelse. Kadromuza Koruz. yüz onluk Ryan geldi. Bunları takaslayabiliyoruz ya. Bakalım takastan ne verecek bize. Yol gözükme ihtimali var mı? Ona göre açıyorum ya. yüz sekizlik. Ve son paketimizi açıyor muyuz? Evet, son paketimizdeyiz. Şöyle tıkladık. yüz sekizlik bir abimiz daha geldi. Bu şekil arkadaşlar. yirmi bir kaldı. Yani forvet mi falan almayla falan da uğraşmayacağım. Şuradan bir takasa gelelim. Takas. Dur bakalım başka ne takasları var. Takaslara bak. Ne veriyormuş bu? Satılabilir oyuncu ver diyor. sekiz bin bunlar ne lan? Yok abi yok. Dur, aa kurucular modu şeyi de var.
üç yüz kulüp puanı yaparsak buradan bize bir oyuncu veriyor. Limiti de yok. Bu kaçta? bin. Kulüp puanı şimdi işe yaradı, tamam. dört gün kalmış. Satılabilir diyor. Bizde satılabilir yok. sekiz bin kulüp puanı, tamam şimdi oldu. Bunlar ne işe yarıyor diyorduk, buradaymış. Yani arkadaşlar diyeceğim bu, sadece bu kurucular görevi. Geliyorsunuz, yapmanız gereken önemli aşamaları haftada bir kez girip şu üç maçı on dakikada yaparak oradan sonra şuradaki pazubandı alıyoruz. Geçiş bölümüne geliyoruz. Buradan kadronuzda hangi oyuncunun olmasını istiyorsanız buradan tıklayıp şuna tıkladıktan sonra alıyorsunuz ve bu oyuncunun seksen sekiz kartı yeni hesap, yeni sezonda hesabınızda oluyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, F C Mobile içerikleriyle yine karşınızda olmayı düşünüyorum. Daha fazla F C Mobile içerikleri de gelsin diyorsanız da arkadaşlar videoyu beğenin lütfen. Kendinize bakın, hoşça kalın.